Steam'in dolara geçmesiyle beraber herkesin hala da konuştuğu konu, merak ettiği, sorular sorduğu Prime alınır mı? İyi seyirler. Videoyu ufak bölüyorum, kusura bakmayın. Bir önceki videonun çekilişin kazananı açıklayacağım. Öncelikle videoyu gösterdiğiniz ilgi için ve gelen 263 yorum için teşekkür ederim. Videonun hemen linkini yapıştırdım. Buradan pick a winner. Abdur bilmem ne bilmem ne çıkar mı acaba demiş. Çıkmış kanka. Bana yorumlarda ulaşabileceğim herhangi bir adres bırakma yeterli. Oradan iletirim sana. Bu videonun çekilişi ise AWP ölüm. Çekiliş şartları açıklamada, skinin görünümü de bu şekilde. Hadi videoya devam edelim. İlk olarak neden böyle bir şey var onu konuşalım. CSGO zamanında Valve oyunu daha çok insan oynaması için oyunu bedava olarak güncelledi. Zamanında para veren oyuncu ile para vermeyip bedava oynayan oyuncuları ayırmak için ise Prime yani seçkin modu getirildi. Prime'in şu anki tarihteki sabit fiyatı 15 dolar, yani yaklaşık şu anki dolar kuru ile 540 TL. Merak edilenleri 3 başlığa ayırırsam bize sağladığı avantajlar ne? Karşılığını, hatta karşılığının üstünü bize geri verebilir mi? Son olarak da almaya değer mi? Gelin hepsini tek tek konuşalım. İlk olarak bize sağladığı avantajlar. Ranked yani rekabetçi maçlara katılım sağlayabiliyorsunuz. Bunun anlamı ise bildiğiniz üzere kendi seviyemizde eşleştiğimiz kişilerle oynamamızı sağlıyor. Daha rekabet odaklı, daha dereceli böyle maçlar atmamızı sağlıyor. Bunun yanında rekabetçi maçlarda hile gelme ihtimali çok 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 fazla azaldığı için daha güvenli, daha güzel bir maçlar döndüğünü söyleyebilirim. Onun yanında da yıllık hizmet madalyası, pin gibi ufak ödülleri de var. Siz sormadan ben söyleyeyim. Prime olan biri ve olmayan birisi beraber oynayabilir mi? Evet, oynayabilir. Fakat çarpma işlemindeki gibi eğer işlemde 0 varsa o sonuç her zaman 0 olur. Yani bir kişide bile Prime yok ise Prime olmayan bir lobi kurulur ve Prime olmayan insanlarla eşleşirsiniz. Diğer sorumuz, karşılığını alabilir miyiz? Evet, karşılığını hatta daha da üstünü alabiliriz. Prime özelliğiyle her seviye atladığımızda bize bir adet garanti kasa ve yanında bir skin veya grafiti veriyor. Aktif havuzdaki kasaların ortalaması 71 cent. Bu da yaklaşık 20 hafta gibi bir sürede Prime parasını rahatça geri alabileceğimiz anlamına geliyor. Ki kaldı ki eğer şanslıysanız nadir havuzdan değerli bir kasa veya en pahalı drop olan SG skin'i düşürebilirsiniz. Onların düşme oranları vesaire hepsinin daha detaylı bilgi için bir önceki videoma göz atabilirsiniz. Bunların dışında Prime olan oyuncular ve Prime olmayan oyuncular ayıran herhangi bir özellik yok. Son sorumuz yani almaya değer mi sorusunu cevaplamam gerekirse cevabım kesinlikle evet. Steam'in dolara geçmesiyle beraber baktığımızda oyun fiyatlarındaki artış nedeniyle en azından karşılığını almasak veya oyunda herhangi bir skin satın almasak bile kasaları ve aktif havuzdan düşen itemleri satarak istediğiniz oyunlara para vermeden erişebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bütün ölümler erken, o yüzden öldüm evvel zaman içinde. Allah'a emanet, aşarım dağları ensemde lanet. Cennetin yolları sağ ben selamet. Ölürüm yas tutmam etmem şikayet.